Merhaba arkadaşlar. Bugün sektöründe en fazla temettü veren, oran olarak en fazla temettü veren hisseleri açıklayacağım. Her sektörün şampiyonunu açıklayacağım yani. Şöyle bir kağıda not aldım. İsterseniz hemen e, size onları paylaşayım arkadaşlar. E, çok fazla uzatmaya niyetim yok. Hemen başlıyorum konuya. Otomobil sektöründe arkadaşlar e, Doaş yıllık hesapladığımızda yüzde otuz sekiz temettü vermiş arkadaşlar. Ondan sonra gaz dağıtım, işte enerji üretim dağıtım sektörüne baktığımızda Başkent Doğalgaz geliyor, yüzde yirmi dokuz temettü vermiş. Kimya sektörüne baktığımızda zaten herkesin temettü hissesi olarak bildiği bir hisse Tüpraş yüzde yirmi dört ile şampiyon olmuş. Plastik sektörüne baktığımızda Ege Profil yüzde on sekiz ile şampiyon olmuş arkadaşlar. Sigortaya baktığımızda Anadolu Hayat Emeklilik yüzde on yedi ile, toptan ticaret sektörüne baktığımızda Pergoman yüzde on yedi ile sektörün şampiyonu. Bankalara baktığımızda arkadaşlar yüzde on altı ile Akbank geliyor temettü şampiyonu. Arkasından gayrimenkule baktığımızda Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı geliyor. Yine yüzde on altı arkadaşlar. Otomotiv sanayide Brisa şampiyon olmuş yüzde on beş ile. Çimento sektörüne baktığımızda da arkadaşlar Bobet yani Boğaziçi Beton sektörün temettü şampiyonu olmuş. Temettü niye önemliydi? Bunu daha önce çok konuştuk. İşte yavrulayan hisse diyorlar buna. Buradan gelecek parayla yeni tekrardan o hissenin e, yani oradan gelen parayla tekrardan o hisseyi aldığımızda elimizdeki lot sayısını artırıyoruz. Zaten diyelim ki yüzde beş temettü verdi. İşte hissenin değeri otomatik yüzde beş düşüyor. Oradan gelen parayla baktığımızda bakiyemiz hemen aynı yere geliyor. Ama burada önemli olan şey yine gelen temettü parası yine o hisseyi aldığımızda e, ve hisse tekrardan eski fiyatına yükseldiğimizde elimizde e, hisse sayısı fazla oluşuyor. Tekrar eski fiyatına yükselmesinin bir garantisi yok tabii ki ama yükselme ihtimali çok yüksek olarak görüyoruz. Zaten hisseler biliyorsunuz ki işte dolarda vesaire bunlarda da böyle hisselerde de gördüğü yeri unutmuyor. Tekrar oraya geliyor. Bazısı iki günde geliyor, bazısı iki ayda geliyor. Süre değişiyor ama illaki geliyor. O yüzden burada önümüz, zaten önemli olan elimizdeki hisse sayısını, lot sayısını artırmak. Lot sayısını artırdığımız sürece de e, gelecekte şirketin değerlenmesiyle daha fazla para kazanmış oluyoruz. E, bu yüzden bence önemli. Bazı kişiler için saçma geliyor temettü yatırımı. Bence önemli. Son zamanlarda tartışılan bir konu oldu. Bunun üzerinde ayrıca bir video e, çekeriz. Beğendiyseniz yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Bildirimleri açarsanız da sık sık karşınıza düşeceğim arkadaşlar. İyi günler.